Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, büyücü oyunu oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdik şöyle bir bakalım, büyü oyunu herhalde. Bu ne, tıklayalım. Bizim elmasımız yok. Bizim daha elmasımız beş. Ee, şurada böyle bir şey var. Bu ne? Bu. Buraya atalım. Ne oldu? Spawn iksiri. Aha. Bir şey verdi. Bunu içelim. İçiyoruz. Aha. Ne oldu? Ana. Ana. Bu ne oğlum? Şuna bak. Buna bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Çılgın boyutlar. Ee, spawn iksiri. Spawn bu ne? on beş bin diyor. Bunları atalım. Bunu atalım. Ekmeği atalım. Spawn iksiri. İçelim. No. Ana! Oğlum o ne lan? Şuradaki ne? Allah aşkına şuradaki ne? <laughs> O neydi? Ana! Bir şey bıraktı oraya. Hii. Dur dur dur. Buna bir tane. Lan yeter. Yorumlara iyi yazacaklar. Dur yeter. Spam iksiri. Spam. Ha, dur bir daha atalım. Hop. Hop. Ha ha hop. Tamam. Spam iksiri. İç. Ne oldu? Ha! Oyuncuyu sıfırla. Heh. Şimdi bir tane beyin atalım. Bir tane de bundan atalım. Ne olacak? İç.
Aa! Zombi olduk. Ana! Zombi olduk. Ay, brain. Brain. Aa, bu ne? Görebiliyoruz mu? Yok. Abi çok güzel. Çok güzel olduk. Koş koş koş. Başka? Başka ne bak? Kulak. Ee, bu ne? Bilmiyorum. Hop at. Al bakalım. Ne oldu? Oo! Şuna bak. Yine zombi ama o zombi olduk ama kaslı olduk. Yürüyemiyoruz. Çok kaslıyız. Teleport. Bu ne? E malzemeler. Tamam. Bunlar ne? Oo! Nereler açmış? Bizim daha hiçbir şeyimiz yok. Çok beğenilirse serisi gelir bence, değil mi? Arkadaşlar. Aa, arı. Arıdan bir şey yapabiliriz bak. Arı. He, arı kendisi de arı yapmış. Koş. Koş koş koş. Aa, dinamit. Dinamit buldum. Dinamit. Teleport. Heh. At. Aha. Bir şey oldu. Patlayacağız mı? E yine zombi olduk. Aa! Zombi olup patladık. Oyuncuyu sıfırla. Şunu ve Fairy'yi atsak ne olur? Uçar mıyız? Aa, küçük olduk. Lan! Aa! Anam. Bu ne? Dondurma. Ice cream. Aa, dondurmacı. Dondurma. O, o nasıl hızlı koşuyor lan? E ile konuş. Hello, what you like? Ice cream. Ice cream istiyorum. E ne oldu? E ile konuş. Bunu, bunu desek. Bunu desek. Neyse, bir şey olmuyor da. Bunlar ne böyle? Aa, uzay gemisi.
Uzay gemisi. Abi ben buraya geldim de. Ne yapacağız burada? Burada hiçbir şey yok. Eyle konuş. Aa, hı. E ne oldu? Hiçbir şey. <laughs> Ana! Ben benim. Aa, benden olmuş. Aynısı olmuşsun. Şurada çiftlik var. Çiftlik. Abi ben buraya geldim. Burası neresi? Aa, bir şey verdi bize. Please plant for flower. Dur bir dakika. Teleport. At içine. Ne yapacağız bunu? Yine bir de bırak, veriyi bırak. At bunun içine işte. Ha. O bitkiyi almak için. Hmm. Burayı bir yere bırakalım. Dursun. Sonra bunu alalım. Bunu ne yapacağız abi? Bırak bir yere. Bir tane beyin attık. Dur. Bunlar ne? Equipped. Neyse. Onu diğerki bölümde bakarız. Bunlar ne? Ne oluyor lan? Adam nerede? Adam yok. Kayboldu adam. Koş. Hmm. Oha. Abi özür dilerim. Abi o bir şey yapmayacaksın değil mi bana? Abi örümcek abilerin yanına girdim. Hello, kimse var mı? Bu ne? Garip bir şey. Hello. Merhaba. Burası da neresi? Örümcek abi neredesin? Örümcek abi oraya geçebilir miyim? Geçemiyorum.
İt, it, eğilemiyorsun. Eğile... Geçemiyorum ki. Neyse arkadaşlar bakın. Şimdi buraya atabiliyor mu bunu? Attım. Aldım. İç. İnşallah kötü bir şey. Aa! Yine zombi olduk. Hep zombi oluyoruz. Bir dakika. Bir daha. Bir daha. Dur bakayım. Nerede o? Şaka yapma, gitti deme. Gitti deme. Gitti deme. Uf ya gitti. Ben ama bir daha bakacağım. Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bakın iki bin like gelirse bu serinin devamı gelir. Bay bay.